Evet arkadaşlar, bu da iki sezon önce King of Games rütbesine doğru yaptığım maçlardan bir tanesi. Oldukça güzel ve etkili bir maç, sıra dışı bir maç. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu oyunun mantığı gayet basit. Elinizde belli bir çeşit kaynak var. Aynı zamanda rakibinizde belli bir çeşit kaynak var. Tabii ki oyun sisteminizi, oyun yapınıza göre değişecek olsa da rakibinizin kaynaklarını etmesini sağlayıp kendi kaynaklarınızı en doğru şekilde kullanırsanız her şekilde düelloda zafere ulaşabilirsiniz. Ya tabii ki şans bu işin ciddi anlamda önemli bir faktörü ama rakibinizin oyununu okumak, rakibinizin kapalı kartlarını doğru varsaymak, oyununuzu güzel yönlendirmek oldukça önemli bir faktör. Bu maçta ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi ben e, birinci başladım ve sağımda Harpie's, Harp, e, Harpie's Hunting Ground Field Spell'i var. Bu ne demek? Adama ben açıkça diyorum. Ben Blackwing kartıyla oynuyorum. Birinci başlıyorum. Adam benim Blackwing oynadığımı direkt e, farkına varıyor. Rakibe baktığımız zaman herhangi bir kart sleeve veya da mat sleeve kullanmamış. Yani şu, benim şurada gördüğünüz Blackwing olayları, onda hiçbir şey yok. Ya ben bu adamın ne oynadığını, ne yaptığını hiçbir şekilde anlamıyorum. Kaiba e, karakteriyle oynuyor. Hani onun da Blackwing oynama ihtimali var ama o Field Spell e, skill ile girmemiş. Yani adamın ne oynadığı benim için tamamen sürpriz. Bu benim için çok büyük bir dezavantaj. Bu nedenle bir miktar daha savunmatik bir başlangıç yapmak zorundayım. Gördüğünüz üzere e, destemden iki adet search yapabilmek için Black Whirlwind'i koyuyorum. Daha sonradan da Poisonous Wind'i kullanıyorum. Poisonous Wind'de Chris Crackdown'u, Cracking Down'u banish etme sebebim Origini bana her zaman lazım olacak bir kart. Zaten destemde bir tane koyabiliyorum. O yüzden onu elimden banish etmenin bir anlamı yok. Zephyros Elite'i aldım. Sebebi iki tane aldım. Sebebi ise zaten bir sonraki tur normal summon yapabilirim. Normal summon yaparak e, sağdaki Whirlwind'lerin de etkisiyle special summon yapabileceğim bir kartı elime alabilirim. Yani zaten special summon yapacağım kartları arayabiliyorum. Ve artık bir sonraki tur için diyorum. Bu tur için değil, normal summon yapma hakkım var. Neden kendimi garantiye almayayım ki? Yani ihtiyacım olan daha çok beni e, bedel ödememe, bana maliyeti daha yüksek olanı yapabiliyorken onu yapıyorum. Bir sonraki tur çok daha rahat bir şekilde oyunumu kurabilme ihtimaliyle iki tane Elitli Zephyrios'u alıyorum.
Zephyrios'u da oynayarak çifte summon, e, çifte search yapıyorum Black Bird'lerimin etkisiyle. Haliyle bu tur synchro çağırabilmem için üç level bir adet Gale'e ihtiyacım var ve her ihtimale karşı dört level Special Summon yapabileceğim burada Spear'ı alıyorum. Çünkü bir sonraki tur ne olacağı belli olmaz. Geçelim sırada. Evet. Raikiri'yi aldım. Raikiri'yi alma sebebim rakibim herhangi bir back row, yani tuzak veyahut da benim canavarım yok edecek bir kart kullandığı zaman Raikiri'mi oyunun başında hemen kullanması gerekecek. Ve bu ne demek? Benim bir adet slotum, yani boşluğum açılacak ve yeni oyun tarzımı ona göre kurmak zorunda kalacağım. Ona göre kur, e, kurmam gerekecek. Origgin'imi kullanarak ikinci adet, ikinci synchro canavarımı sahaya çağırıyorum. Dediğim gibi bu tur rakibin ne oynadığını bilmediğim için savunmatik bir açılış yapmam gerekiyordu. Ben de bu sebeple Hawkjaw'yu tercih ettim. Şimdi rakibim eğer Hawkjaw'ya saldırırsa yeteneği sayesinde ben bunu Raikiri'ye aktaracağım. Ve bir sonraki tur Raikiri'nin efektiyle pardon Hawkjaw'un efektiyle Raikiri'yi sahaya geri çağıracağım. Yani her şekilde Raikiri'mle rakibime damage e, zarar vereceğim. Şimdi dediğim gibi Poisonous Wind'in özelliğiyle Whirlwind'i sahaya çağırmıştım. Bu turun sonunda mezarlığa gidip bana bin yaşam puanı kaybetmeme sebep olacak. Bu nedenle direkt Zephyros Elite'in efektini kullanarak sahada açık halde bulunan Whirlwind'i elime aldım. Bunun sebebi ise birincisi Whirlwind'i elime, e, elimden kaybetmek istemedim. Bir sonraki tur ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Ve benim çifte search yapmama, yani iki farklı Blackwing kartını elime almam gerekecek bir durum oluşabilir. Bu sebeple bir, bir tanesi zaten sağda, ona yapabileceğim bir şey yok. E, ihtimale karşı diğer tur Blackwing'imi oynayarak, yani Whirlwind'imi oynayarak çifte summon yapabileceğim bir pozisyona hazırlanıyorum bu şekilde. Rakibim Red Eyes, Red Eyes oynuyor. Doğrudan nasıl bir destesi olduğunu, ne yapacağını bana belli etmiş oluyor. Red Eyes Spirit tuzak kartını eline aldığını görmüş oldum. Ki büyük ihtimal set kartı o olma ihtimali oldukça yüksek. Red Eyes destesinde Red Eyes Slash Dragon'ı çağıracak. Şimdi bu kart her saldırdığında mezardan bir Warrior type canavarı kendisine equip ediyor. Ve ben eğer onun herhangi bir kartını target olarak seçersem herhangi bir equip spellini mezara gönderecek ve onu target eden kartı yok edecek. Yani benim Raikiri'mi efekti bu durumda bir miktar işlevsiz kalıyor arkadaşlar.
Bir adet set canavar da oynadı. Evet, adam mantığımı çok iyi kavradı. Ne yapacağımı biliyor. Ama ne yazık ki yapabileceği çok fazla bir şey yok. Hawkjo'nun özelliğini her şekilde ben kullanabiliyorum. Adam e, Raikiri ile bir sonraki tur yok edeceğimi ve Joe ile geri Raikiri'nin efektini kullandığımda Slash ile yok edeceğini ve ama Joe ile geri çağırabileceğimin farkına vardı. Joe'yu hedef aldı ama Joe'nun ona yönlendirilen saldırıyı başka bir Blackwing'e yönlendirme şansı olduğunu biliyorum. Ve ben de tam olarak bunu yapıyorum. Saldırıyı başka bir canavarına yönlendiriyorum. Evet ve yönlendirdiğim canavar Raikiri. Neden Raikiri'yi mezara gönderdiğimi size şu şekilde açıklayayım. Şu an benim şurada bir adet o, e, boşta alanım oldu. Ben bu boş alana Gale'i, e, eğer bu tur Gale'i çağırırsam sahaya Gale'i koyarak başka bir sinkro canavarını sahaya çağırabilirim. Bu, bu nedenle Hawkjo'nun da efektini de kullanarak sağımda tam olarak üç tane sinkro canavarı olmuş. Bu nedenle e, Zephyros yerine Raikiri'yi mezara göndermeyi tercih ettim. Ya tabi haliyle şans bize gülmedi ve e, Tuner canavarımı elime vermedi. Evet, adam başka bir Equip Spell'le canavarını iyice güçlendirdi. Şu an bu canavarın üç kere yok etme, ya daha doğrusu target etme özelliğini engelleme hakkı var. Raikiri'yi çağırıp bu haklarından birini kullanmaya zorluyor onu. Haliyle efektini kullandı. Raikimi'yi geri gönderdi. Black Joe'yu e, saldırı moduna çekiyorum ve bir tane savunma modunda Black Wing kullanıp durumu salıyorum. Peki neden böyle bir hamle yaptım? Canavarların birçoğunun atakları e, bin altı yüz ile bin sekiz yüz arasında gidip gelebilmekte. Yani bu adam bana her şekilde saldıracak ama Gay Hawkjo'mu ta- target edebilecek kadar güçlü değil. Bu nedenle bir tane Blackwing'imi önce yok edecek ve e, ben eğer Bora'da Spear oynamasaydım Slash Dragon'ıyla Hawkjo'ma saldırıp işini bitirecek. Ben bunu yapmaması için bir tane Blackwing canavarı koymak zorunda kaldım. Evet, bin sekiz yüz atak canavarını çağırdı. Eğer Bora'da Spear olmasaydı Wyvern ile onu yok edecek. Bunun ile de Hawkjo'yu yok edecekti. Ama Hawkjo'yu yönelen atağı Bora'da Spear'e yönlendirerek buna engel olduk. Ve Raikiri'yi bir tur daha sahaya çağırma hakkımız oldu. Ve işte bizim için çok güzel bir an oldu.
İlk olarak Blackbird Close. Bu son ban liste ban yiyen kart. Ne yazık ki artık kullanamıyoruz ama oldukça güzel bir karttı. Ama bana e, daha güzel haber, iki adet boş alanım var. iki tane Whirlwind'im var ve elimde dört level canavarım var. Bu ne demek? Ben bir adet daha Synchro canavarı çağırabilirim. Blackwing oynarken en büyük problemlerinden bir tanesi sahanızın e, kapanması, sahanızın kilitlenmesi olabiliyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Elite oynayarak iki tane kart çekme hakkım var ve ben ikisini de Gale olarak tercih ediyorum. Sebebini şimdi göreceksiniz neden iki tane Gale çektim. Gale'lerden Gale'in savunmayı, saldırıyı yarıya indirme efektini unutmayın. Ben bununla Slash canavarını hedef alıyorum. Ve adam da bir tane Equip spellini mezara gönderip bunu engelliyor. Ve bir tanesini daha kullanıyorum. Ve adam ne olacağının farkına vardı. Bu sebeple bu seferki Gale'imin efektini negate etmeme kararı aldı. Çünkü bir sonraki tur Raikiri'yi çağıracağım. Raikiri ile tekrar yok edeceğim. Ve saldırı puanı bin sekiz yüz olarak, e, bin sekiz yüz olarak kalacak ki bu da Raikiri'nin saldırı gücüne eşit oluyor. Daha sonra Joe ve diğer çağrıcı çağırabileceğim Synchro ile, daha doğrusu Gale'i yok ettiği için çağıramayacağım ama diğer Crystal Crack of Dawn'un efektiyle, saldırı gücüyle rakibe ciddi anlamda zarar vereceğim. Hawkjohn'un, e, evet burada Ancient Fairy Dragon'ı çağırdım. Neden e, bizim bu destemizin ana yumruğu olan Chidori değil de bunu çağırdım? Sebebi ise şu. Bu adamın zaten bir adet Red Eyes Slash Dragon'ı sağ, çağırmasını sağlayan spell kartı kullandı. Yani destesinde iki tane kaldı. Ve zaten bir tane Red Eyes canavarı mezarda. Aynı zamanda ben bu adamın elinde Red Eyes mezardan çağıracak olan bir tuzak kartın olduğunu oyunun başında biliyordum. Yani bu adam mezardaki canavarların kartların efektini bir şekilde kullanacak. Ve ben bunu yapmasını istemiyorum. Şuradaki kartlarını zaten bu tur her şekilde yok edeceğim. Bu nedenle bir sonraki turda çekeceği kartın mezarda hiçbir ilişkisi olmaması, mezardan hiçbir şey kullanamaması için ben e, Harpie's Hunting Ground skillini kullanarak bu adamın bütün kaynaklarını tükettirmiş olacağım. Adam hiçbir şekilde daha fazla kart oynayamayacak. Kısaca kardeş sen oynayacağını oynadın, artık sıra bende. Çekil git, bu düello benim diyoruz bu hamleyi yaparak.
Raikiri'nin efektini kullanıyorum. Şimdi kendisinden bir e, Equip Spell gönderecek. Raikiri'ni yok edecek. Ama Chain olayını unuttuğu için öyle bir şansı olmayacak ve Red Eye Slash tamamen yok olacak. Raikiri'den feda ederek bütün ama bütün Equip Spell'lerinden kurtulduk. Necrovalley'i elimize aldık. Sağımıza oynadık. Ve adamın bir sonraki tur yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Her ihtimale karşı Chris the Crack of Dawn'ı sahaya koydum. Artı bana ekstra bin dokuz yüz, rakibe bin dokuz yüz e, yaşam puanına zarar verme hakkı tanıyor. Şimdi arkadaşlar, ola ki adam bir tane daha Red Eye Slash Dragon çağırsaydı bu düelloyu kaybederdim diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu destemde, benim şu an buradaki oyunda kullandığım destemde üç adet Cosmic Cyclone destemde mevcut. Ve benim geriye sadece altı kartım kalmış. altı kartımın dışında ise bir tane Blackbird Close var. Yani e, bu adam ne yaparsa yapsın, eğer bana saldırı, yani yeniden Red Eye Slash Dragon'ı çağırırsa, Hawkjaw'ma saldırırsa ben bu saldırıyı e, Chris the Crack of Dawn'a yönlendirip onun yok olmasını sağlayacağım. Peki ne olacak? Ben bir sonraki tur Raikiri'yi çağıramayacağım. Veyahut da e, Chidori'yi sağım dolu olduğu için çağıramayacağım. Lens, Cosmic Cyclone'u çekme ihtimali çok yüksek olduğundan dolayı ya da en kötü ihtimalle Blackbird Close'u çağırabileceğimden dolayı ben Necrovalley'mi mezara gönderip Raikiri'yi tekrar mezardan çağırıp rakibin kartını yeniden yok edebilme hakkım var zaten. Yani bu tamamen bunu planlayarak ilerlediğim bir oyundu. Rakibin yapabileceği bütün ihtimalleri göz önünde bulundurursunuz. Rakibin kaynak kullanımını boşa kullandırır veyahut da engellersiniz ve onunla bu şekilde oynarsınız. King of Games'e veyahut da Ranked düellolarda üst liglere çıkmak istiyorsanız oyun tarzınız bu şekilde olmalı. Benim elimde hangi kaynaklar var? Rakibim hangi hamleleri yapabilir? Ben bunları nasıl engelleyebilirim? Ya da rakibe bunları nasıl boşa çıkarttırabilirim gibi taktikler uygulayarak ilerlemeniz. Bunu yaparsanız üst liglerde yer bulmanız çok kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi Hawkjaw ile zaten güçsüz düşmüş Slash'ını yok ettik. Crack of Dawn ile vuruşumuzu yapıyoruz. Ancient Fairy Dragon'la çok D P S'ini gerçekten çok az bir hale getiriyoruz.
Şu an adamın yapabileceği gerçekten çok az oyun çeşidi kaldı. Ve adam bunun da farkına vararak zaten teslim oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu oyunun mantığı tamamen bunun üzerine. Ne yapabilirim? Rakip ne yapabilir? Nasıl oynamalıyım? Hani mevcut olan destenizin tamam gücüne vakıf olmanız gerçekten çok önemli. Ama aynı zamanda rakibin de destesine vakıf olarak yapabileceği stratejileri göz önünde bulundurup ona göre de bir oyun stratejisi e, üretmeniz gerekebilir. Eğer ben klasik Chidori ve Raikiri kombosunu yapsaydım bu oyunu kazanamazdım. Rakibin oyununu oynaya, e, ok-, okumayı başararak bu oyunu kazanmayı başardım. Evet arkadaşlar, bu videomda bu şekildeydi. Düello Akademisi ilk videosu. Umarım nice videolarla hep birlikte sizlerle içerikler, e, videolar izlemeye devam ederiz. E, diğer arkadaşlarım aynı zamanda yeni başlayanlar için Duel Links, Duel Links yeni başlayanlar için video içerikleri hazırlamakta. Bunun yanı sıra EdoPro'da yani T C G formatında da videolarımız var. Aynı zamanda kutu açılımları ve, e, çok yetenekli bir arkadaşımız tarafından Yu-Gi-Oh kartlarının hikaye a-, anlatımları, o, oradaki kartların, oradaki evrenin açıklamalarını anlatan bir konseptle hazırlamaktayız. Bunun yanı sıra bir Discord grubumuz var. Bizim asıl aktif olduğumuz yer. Orada sizinle birlikte, e, ihtiyacınız olan yardımlar olur, kart deste yardımları olur ya da orada açacağımız canlı yayınlarla birlikte sizlerle düello atmak, sizlerle interaktif bir şekilde iletişim kurmak ve hazır yapacağımız turnuvalarda hep birlikte yani o güzel, tatlı rekabeti canlandırmayı çok isteriz. Bu yüzden Discord kana-, kanalımıza gelmenizi çok isterim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.